Evet bacım geldi. Bak geleceğim geldi. Dün bekledim. Dün gelmiş de yanına, benim haberim yoktu. Bilsem ben de gelirdim.
Dün benim yanıma
Ben bilemedim. Ben de rahatsızdım ama dün yatıyordum zaten de. Tokalarını da sevsinler. Bunlar da yeni herhalde değil mi?
he, bunları aldım böyle 50 lira tanesi.
Tokalar, küpeler, çantası. Ay çok güzel. Çok şıkmış.
He, he,
Işıl ışıl. Canım güzel olmuş güzel.
he,
Ne yakışmaz. Sen ne yaptın daha? Anacıma dedim aşağıda gelir ya ne tamam dedi.
he.
He, dur.
Ha, Sercan.
Yüzüne bakar mısınız? Çelik almış. Bilekliği de var. Güle güle kullansın.
Diamondlarım.
<laughs> Ayda bilezikleri. <laughs>
<laughs>
Güzelmiş güzel. Güle güle kullan yavrum. Ne yapsın?
150 lira, 150 lira.
İyi. Bir şey yok. Gayet güzel. Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün ablamı bir küçük bir şey aldım da hepsini alamadım da. Yani vlog çok yapamadım. Bugün hiç yapamadım. Bir ablamla yaptım zaten açılışı. Sonra dedim, vlog.
Blok değil, vlog, vlog. Vlog. <laughs>
<laughs>
Vlog şeyler yapıyor.
Ay vlog dedim aslında da dilim dolaştı demek ki.
Instagram'dakiler. He he, Instagram'dakiler vlog yapıyor.
Bak. Instagram'da da doğru.
Ha, buradakiler vlog.
Doğru doğru. Benim kafa daldı.
<laughs>
Daldı arkadaşlar.
Olur olur öyle
Oğlum biz yatsı mı
Aa.
şeyler.
kıldık?
Ben eve zaten 7'ye çeyrek kala mı ne
Akşam anneanne.
Akşam değil mi?
geldim.
Sen neye niyet ettin?
Melek bana bak, Melek hala parlıyor bak. Ha ondan ben de alayım bana sürdüğünden.
Highlighter işte.
Highlighter'mış bak. Bak ne kadar güzel parlıyor, görüyor musunuz?
Parıl parıl ediyorsun evet. Bir tarafını çok silmişim belki şuraların.
Evet. He, yemek yedim, yemek yaptık.
Benim yüzümde yok bak şu anda.
Yemek yaptım. Hep birlikte yemek yedik. Sercan'ım da burada yedi. Ona yedirdim.
Aynen. Sercan'ıma dedik annesi burada azıcık otur da bak öyle gidersin dedik.
He, he.
İyi oldu bize de. Ben de bugün zaten bir koşturmaca yine aynı böyle bir şey yine oldum. Sarhoş gibi oldum. Yalnız neyi fark ettim ben diyorum. Hamur işi yediğimde uyku haline dönmeye başladım. Demek ki şeker yükseliyor.
Kan şekeri
Demek direkt kan şekerim yükseliyor. Bir de sınıra yine mi geldim?
ondan sonra birden de düşüyor.
Kiloya dikkat etmek lazım. Evet kendime çok kızıyorum.
Ömer karnı doymadan gider.
Öyle zamanda kızmaya başladım.
Abi şeyden şey iç.
Habire hep hamur işi oldu da.
Ben kendime kıza kıza artık kızmamayı da öğrendim.
Gel bardağını al da iç.
<laughs> Ama nefes alamıyorum ben.
Daha kızmayayım kendime.
Sen niye alıyorsun? Ben alamayayım.
Çünkü ben alamayayım.
<laughs> Eğilemeyeyim, şu ayakkabıyı zor giyiyorum.
Ben yarım nefese alışmışım ben artık.
<laughs> Anam sen maşallahın var. Ama alışma yine de alışma yine de alışma da.
Yarım nefesle yaşayayım ben.
Ben mahvoldum ben resmen. Bugün hele gözüm gitti, uyku haline döndüm birden.
Ha o şey bizi üşütecek herhalde.
Sabah kızlar sağ olsun arkadaşım şey getirmişti.
Ben içeyim nasıl olsa olsun.
Kekmek getirmişti, börek yapmış annesi.
Hemen de bir de şurup içeyim.
Ne?
Onu da işte getirince biz ne olduk? Yedim yani, önüme ne gelirse götüreyim. Muratlılara gittik, Necdem'im yapmıştı. Dün akşam sarı burma yaptım.
Onu ye bunu ye. Anam dedim gidişatın hiç iyi değil Melek diyeyim.
Patatesli şey güzel olmuştu değil mi?
Çok güzel olmuş.
İçinde köftenin olmasına gerek yok.
Ablam geldi sağ olsun. Pilav yaptı. Patates. Patatesi önce mi kızarttın?
Kızarttım. He, patates kızarttım.
Çok güzel olmuş.
İçine karıştırdım.
Karıştırmış pilava. Ayrıca bir de şehriye çorbası yapmış sağ olsun.
Ne kadar güzel oluyor.
Beni bu akşam yemekten kurtarmış.
Şey, bir limon sıktım içine.
İyi oldu.
Bir limon sıktım içine çorbanın.
Doydular en azından. İyi oldu. Sağ ol yavrum.
Günübirlik yaptım. Kalınca Emine bırakıyor da dışarıda bıraktı ekşiti.
İyi oldu, iyi oldu. Çok ekşittik. Çok çok. Dolapta da kalan da ekşiyor. Bak dolapta pancar çorbası. Bizimkiler şöyle diyeyim. Yediklerini yiyorlar da o dolaba gireni daha çıkarmak istemiyorlar. Emine böyle. Annem yapamaz yani.
Evet, <laughs> annem yapamaz Emine.
Annem onu yapamaz yani. Dolaba giren çıkmayınca da ne oluyor?
Daha çıkma.
Belim çok ağrıyor.
Ekşiyor. Anne sen alamazsın
Anne sen
Bir şey yapmıyor,
yavrum
nasıl yapacaksın?
yeter gelmiyor.
sakın.
Sen nasıl yapacaksın?
Sakın anam anacığım eski hali olsa.
Ben meleğe demedim başka.
Sen bu yaştan sonra.
Şurada şey vardı.
Düşmüş yine geçen akşam.
Süpürge vardı.
Allah Allah.
Şeyi. Onu buraya böyle bir şey diyeyim de oradan arı gelirken aldım ben.
Anne diyorum mümkün olduğu kadar.
Anam bir düştüm abi sandalyelere doğru.
İyi ki bir yerini vurmamış.
Olmuş bir şeydi. Yüzüm şiştiydi yüzüm.
Yine şükürler olsun.
Ay iyi ki kırılmadı bir yerin ya.
Evet.
Allah koruyor diyorum ona.
Allah'ım tut.
Allah koruyor.
Gerçekten de koruyor.
Allah'ın melekleri hep korusun seni.
Allah'ıma şükürler olsun.
Beni bir sevdiriyorlar.
Bir de diyor Aziz Alçı inşallah.
Bu neyi ben bilmiyorum ki.
Anne sen acele gidiyorsun. Bak dikkat ediyorum. İçeriden gelirken koşu koşu gidiyor. Koşu koşu. Kız anne senin diyorum halin var mı o kadar? Sanki atlaya atlaya gidiyor yani bir yere. Ayağını sürtüyor zaten bir de atlaya atlaya gidince ayak bir yere muhakkak takılıyor. Aynı bensin diyor.
Anne sen acele etmemen lazım.
<laughs> Ecele.
<laughs> Acele.
Bugün ne konuştuğumuz ben.
<laughs>
<laughs> Körler sarlar birbirine ağırlar.
Acele etmemen lazım.
Ecele etme yavrum etme diyor.
Yürürken acele etmemen lazım.
Bir de çok dönüyor gelin gibi böyle sanki Allah nazardan korusun. Genç gibi onu oradan almaya bakıyor.
Bazen kendini gelin gibi hissediyor.
He, birini oradan alıyor, onu oradan götürüyor.
Allah, kıçını da kaşıyor Allah nazarlanmasın diye.
İçi anne diyor bırak kaldırırız acele etme diyeyim Allah. <laughs> Severim anamı ben ya.
Baban bana ne dedi biliyor musun?
<laughs> He.
Sen dedi hocaya gideceğim misin öyle mi dedi?
<laughs>
<laughs>
Yok dedim.
Bu Beka rüyasında söylemişti anacığım.
Rüyasında demiş. Rüyasında demiş. Onu sürekli
İnek
Anacığım telaş etmiş yani.
anlatıyor.
Onun yerine.
Sürekli anlatıyor.
Sonra dedi ki benim gidiyorsan dedi benim dedi
<laughs> Benim bütün eşyalar, her şeyimi bırak öyle git demiş.
her şey bari.
Rüyasında
Allah'a da dedi uyla bak.
Anacığımın
annem ondan sonra hemen annem de hemen <laughs> az bak anne tamam yeter.
Onlar da peşimden geri gitmiyorlar.
Annem o kadar şey olmuş ki etkilenmiş ki bundan. Ben diye neyin tövbe estağfurullah diyor. Allah diyor benim böyle bir rüya gördüm diyor.
<laughs>
Anne o rüya yavrum rüya <laughs> tövbe her şey görünüyor.
Ama rüya rüya.
Rüyada neler görünüyor.
Boş ver burada bak çekim yapıyoruz biz rüya.
Anne sen rüya o. Gel istiyorsan gel.
Sen kadıkoz
Aramıza gel.
Yok yok orada
yapıyorsun.
Tamam bebeğim aranızda ne
ne yapacağım?
<laughs>
Otur.
yapacağım diye bak. Aranıza gel dedim de. <laughs> Anacığım benim ne yapsın ya. Bu da evin neşesi.
Annem güldürüyor. Annem evin neşesi.
Gerçekten neşesi.
Annem sürekli orada Sevilcan'la beni izliyor.
Sürekli konuşuyor onlarla.
Sevilcan'a bayağı kazandırıyor herhalde bu. <laughs> Hep <laughs> bana da öyle.
<laughs> Baştan beri çeviriyor, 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 çeviriyor.
Hep Sevilcan ben.
Aynen öyle.
Her geldiğimde ya Sevilcan'ın kanalı ya benim kanalım.
Aynen öyle, aynen.
Bu şey yapıyor şimdi, kaldırıp indir sürekli onu çevirirler. Gece bile kalkıyorum televizyon açık.
Badi el etti diye. Kimi zaman dedi ki bana diye küstüm diye Sevilcan acaba diye. <laughs> Kız niye?
Kız bacım diyorum seni görme görmüyor ya. Kız görü görü diyor demedi görü diyor.
Bunlar görüyorlar beni diye.
Görüyorlar diyor seni.
Ben de ne dedim biliyor musun hocam da? Ben bir kere dedi. Aziz Allah Celle Şanuhu.
<laughs>
Kızıkan dedim bir dünyayı görmedim dedim. Tövbe dedim siz dedim.
Anne rüya yavrumu ya etkilendi.
Anne rüya rüya. Annem çok etkilenmiş.
Rüya ya.
Ne yapsın rüyasının etkisinde hala etkilenmiş.
Annemin rüyası çok etkilemiş. Tamam anne anne kimse bir şey demedi.
Şey dedi ki
Sus tamam sus.
Tamam bir şey yok yavrum.
<laughs> Annem hayal görüyor.
Ağzını sevsin severim ben.
Rüya görüyor, hayal görüyor. Ne yapalım?
Aynen öyle anında yaşıyormuş gibi oluyor.
Evet.
Gördüğünü de bakıyorum bayağı etkileniyor. Çok etkileniyor.
Anne rüyadan etkilenme.
Yavrum o kadar etkilenme.
Uzun süre çıkmadı etkisinden. Hani ben bir gün akşama kadar etkileneyim.
O da, bu da bayağı etkili.
Akşamdan sonra geçeyim. Bir uyuyayım
Ama bu yıllar, bu
ben de öyle.
uyanayım geçeyim.
aylar oldu. <laughs>
Bu ne zamandan beri anlatayım.
Ama anacığım
Ta burada mevlid yaptık ya. Mevlidden önceden anlatayım.
aynen Mevlüt'ün öncesi dediği doğru yani. Ama ne yapsın anacığım?
Mevlidden önce anlatmıştı.
Neyse anne sen kötü rüyalara çok konuşmamak lazım.
Hemen zaten dedi babana mevlid yapalım dedi. Yaptık.
Boş ver anne. Kötü bir rüya o.
Allah ona da bak. <laughs> Diyor ki ötekileri <laughs> bırak da gitti.
<laughs>
<laughs>
Kız anne ya.
Tövbe yarabbim.
Ötekileri bırak da gitti.
Madem gideceğim şimdi sen böyle gittin.
Hocaya gideceğim şimdi madem diye.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Ben dedim ki siz delirmiş misiniz?
Bu akşam dizimiz var. Bak bu akşam anne taşacak bu deniz.
Delirmiş misin sen?
Annem izledi aslında da isim olarak bilmeyebilir. Çok güzel aslında. Sen onu baştan izlemen lazım.
Uzak şehir bu akşam hangisi?
Yok taşacak bu deniz.
Anam kızılcık şerbetim var ha benim.
Taşacak bu deniz var.
İyi taşacağı izleriz.
Sen evde tekrarını izlersin. Biz şimdi iki kişiye bir.
Tekrarını izleriz ne yapalım?
<laughs>
Biz dün akşam Necla'lara gittik. Sevda.
Sevican yoktu anne. Ben vardım şey vardı ya.
Sevda.
<laughs> Anne yanında nasıl görüyorsun? Anne ya hayret bir şeysin. Ne olur. Ondan sonra gittik. Geçen akşamdı geçen.
<laughs> Annem annem.
Şimdi sen ağladın.
Annem annem. Annem annem gülesim geliyor karıya ya.
Ne yapsın? O şimdi şey yapıyor kendince.
He, öy.
Anne eskileri izliyorsun. Eskileri izledikçe annem yeni izlemiş gibi oluyor.
Ben ne demiş köye gitti ya
Bu diyor ki Esra köye gitti kesin. Benim kız ne köye gideceğim diyor.
Esra köye gitti ya demiş.
O zannediyor ki Esra da köye gitti diye.
Benim köydeki videomu izlemiş, Esra köye gitti ya.
Sevicanları görüyor. Aa Esra'ya gelmişler diye. Aa şuraya gittik mi? Bizim gittiğimiz zamandı diye. Gel. Kız anne diyorum bunlar yeni değil Allah aşkına yeni değil diyorum.
Yeni zannediyor hep.
Tabii ki sonra kendi kendime diyorum ki bırak öyle bilsin daha iyi diyorum.
Ya adama görününce yeni eski şey olmaz.
Boş ver. Boş ver sen hepsini bilemezsin.
Yeni eski fark etmiyor diyor.
Tarihin ne bilsin de.
Tabii.
O da haklı.
Yok bilmiyor tabii ki canım. <laughs> Yeni eski ne fark etsin?
Bilemezsin. Tarih yani.
Tabii.
<laughs> E tabii ben köye gittim, gezdim, geldim.
Anacığımla muhabbet böyle güzel arkadaşlar. Ne olacak ya?
Kendi köyüne gitmiş o diye. <laughs>
<laughs> <laughs> Anne çok manyaksin ya.
Ama evvelkini görmüşüm ben.
Bir de ısrarla diyor ki yok yok gitmiş gitmiş diye.
Evvelkini görmüş.
Kız anne nereye gitmiş diyeyim. Giden yok burada ya diyeyim. Bak diyeyim şu hangi hale. Önceki videosuna bak bir de şimdiki videosuna bak diyeyim. Ondan sonra diyor ki öyle göreyim de orada öyle görünüyor diye. Gitmiş olabilir diye.
Ya eskisidir o,
<laughs> Allah yarabbim ya
Burada öyle
eskisi.
Resulallah'ım yarabbim.
görünüyor.
<laughs> Öyle görünüyor orada diye. Kadın da haklı, ne yapsın şimdi? Öyle görünüyorsa öyle görünüyor. <laughs> Ne yapsın?
Öyle görünüyor.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Anacığım beni sosyal medyadan takip ediyor. Çok sıkı takipçim.
Hiç bırakmıyor hiç.
Çok sıkı takipçim.
Benim videom bile hiç oynamıyor. <laughs>
<laughs> Senin videonu izlemeyeyim mi?
İzlenmeden ağrı oluyor ya. Şimdi benim bunun yanında çekeyim zaten. Benimkinin bir değişik yanı yok ki. <laughs> Her geleyim gece yarısı bile açmış oluyor. Emre de gelip gidiyor. Emre de öyle. Açıyor oturuyor. Emre odaya gidiyor sonra. Gecenin yarısında geliyor bir oturuyor. Bir göz sonra gidiyor. Televizyon bakıyorum hala dönüyor.
Bana diyor ki Emine Necati şey diye nerede diye. Sen adını da unuttum.
Melek mi?
Melek nerede diye bana.
Kim diyor?
Buraya gelecek.
Kim?
Emine.
He.
Emine bundan ürkmüş, ben ne bileceğim.
Şey oluyor ya, ben şimdi onu oradan al, bunu niye yapmadın, şunu niye etmedin diyorum ya.
Bu oldu diye. Kız sen niye öyle ettin dedim. O senin bacın değil mi dedim, ablan dedim.
Tabii ki duymak istemiyor.
Dedi ki bana, anne dedi, kötü laflar söylüyor.
Bu tür şeyleri duymak hiç işine gitmiyor biliyorsun. İş yap.
Bana dedi çok şey, bağırıyor dedi.
He, iş yap dedim miydi kötüden kötü oluyorsun. <laughs> Gerek yok diyor. <laughs> O zaman kimseyi görmek istemiyor. İş istedim miydi <laughs> tamam.
Kız gitmek istemiyor. Kız ne istemiyor?
Allah'ım ya.
Kız gitmek istemiyor.
Kız mantığa bak bir kere, diyorum ki senin genç kızlığın diyorum. Arkadaş da diyorum varmış diyorum.
Türkü söylüyor.
Diyor ki niye aldın resmi sen diyor. Bak mantık böyle mi mantık? Ben sevinirim. Benim bu genç kızlığımı bulmuşlar. Anam derim, bu kadar da mutlu olurum ki.
Kız benim evde küt saçım vardı. O ben olmayayım.
Bu sen değilsin yavrum.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Resmi çantadaydı herhalde.
Bunların hepsi salak diye.
<laughs> Az dur az sen konuş da dur bak resmi göstereceğim.
Bu ben olmayayım yani.
Emine'nin gençliğini göstereceğim size.
Ben de böyle küt saç. Emine'nin saçını kesmiş de. Küt kesmiş. Emine'nin de eski küt kesim saçını bulmuş.
<laughs>
Saç resmini Emine de demiş niye aldın? Sen <laughs> arkadaşından niye aldın bunu? <laughs>
Kim onu diye? Emine mi?
Emine, Melek diyor.
Onu diye niye aldın onlardan diye.
<laughs> Sen onun resmini niye aldın diye.
Küt kesim değil, Emine'nin zayıf hali, bakımlı hali. Evet, bu bizim Emine arkadaşlar.
<laughs> Bizim Emine.
Bak. Bir hadi o resmi niye aldın sen diye.
O zamanlar kendine dikkat ediyor.
Bir güzelliğe bak, bir bakımlılığa bak.
Kız kendini taramak, süslemek.
Bir de bacak bacak üstüne bakın şimdi.
Evet.
He.
Bu Emine, bu Emine mi dersiniz?
Bu Emine bakın.
Emine buydu.
Şimdi 100 kişi gelse
Emine buydu.
Evlenirken de buydu.
daha buraya girmez.
Emine buydu. Saçlar böyle gür.
Emine buydu.
Az şu parmakların duruşuna bak.
Bakayım.
Duruşuna bak.
Evet, bir hanımefendi.
Gayet.
Parmakların duruşuna, bacak bacak üstüne atışına.
Evet. Bu Emine.
Emine oydu.
Ver bakayım.
O zamanın Emine'si, şimdikinin Emine'si. Aslında Emine rahatsız değil çünkü aslında. Emine'nin sadece ilaç yemesi gerekiyor. Emine beyninde bir hasarı yok.
He bu he Emine bu saçları da güzelmiş.
Psikolojik sorunlar. Gerçekten de psikolojik sorunlar.
Tabii. Asil de oturuyor bir de. Oturuşu da
He.
Doktorun dediği gibi psikolojik sorunlarımız
asil.
Bak bak bacak üstüne atmış.
var.
Bacak bacak üstüne ellerini de böyle yapmış böyle.
Emine'nin yine vardı ki. Bizim yıllar önceden bende yine öyle bir resmi olması lazım Emine'nin. Senin aldığın bize bir takım vardı, hatırlıyor musun? Bayramda ikimize de aynı almıştın.
He, ikinize de aldım.
Bacım hep yırttı o resimleri hep.
Yakası şeyli fırfırlı gibiydi. Etekli, yelekliydi. İkimiz de aynı giyiniyorduk bununla biz zaten. Ben de çok zayıftım.
Aynı renk miydi?
Renkleri farklıydı.
Renkleri farklıydı.
Rengi farklıydı.
Elbise şu şeye açılmıştı.
Aynen Havara'daydı da sonra oradan çıktı Fatih Caddesi'ne.
He.
Ha burada işte.
He.
Caddenin üzerindeydi. Orada da güzel şeyler vardı.
En güzel elbiseyi almıştım
Bunun belinde de kemer var he.
Evet evet, ikimize de almıştı.
ikinize de.
O zaman sanatçılık yapıyordu. Sağ olsun bizi de öyle gönlümüzü almıştı. Bayramda mı geldiğinde?
Öyle öyle herhalde.
Herhalde. He, bizi almıştı.
Mele.
İkimiz de ikiz gibi geziyorduk biz Emine'yle.
Ha bunun beline, ha bu ne belinde?
Belinde yok, elini koymuş sadece. Zayıflıktan ölüyor. Siyahlar, bir de kombine bak. Siyahlar. Emine o zamanlar diyorum ya, saçlar, başlar, kirpikler. Çok güzeldi. Hala güzel. Çirkin değil. Kilo verse, azıcık kendine de bir baksa Emine yine aynı. Değişen bir şey yok, gözü gözü.
Şey.
Yine aynı ama hiç değişen bir şeysi yok. Yapacak hiçbir şey de yok. Ne yapsın? Olsun. Neyse efendim. Biz burada vlogumuzu bitirelim. Ablam bu arada canlı yayın da yapacak bu akşam değil mi?
Evet. Evet.
Geç saatte olsa yine yapacak Allah'ın izniyle.
Yapacağım.
Sizlerle yine beraber olacak.
Bana hediye gözlük gelmiş. Bu hediyeyle birlikte çok güzel de bir gözlük.
Aynen. Nerede gözlüğün?
Gene o şeyden
Fatma teyze gönderdi.
Fatma he.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Ben onu yıllardır tanıdığım bir insan. Kalbi güzel.
Fatma teyzen kim kız?
Kendi güzel. Sen onu aslında yüzünü gördün mü bilemiyorum anne de. Ha şöyle bana bırakmıştı.
Şöyle.
Bunu dedi ablana verirsen demişti.
Nereye he.
Ben de unutmuş muyum? Geçen geldiğinde vermemi istemişti oysa ki.
Ne kadar güzel.
Ben o göze bıraktım, hep unuttum. Geçen yine geldi işte, dedi ki ay verdin mi dedi bana. Ay vallahi unuttum ben dedim.
Şöyle. O öbür gözlükleri de o vermişti, okuma gözlüğünü.
Çok güzel leopar desenli. Az ver bakayım nasıl oluyor. Ben gözlük çok takamıyorum arkadaşlar. Anam yok, takamıyorum. Ben yıllar önce gözlerim bozuktu da Dünya Göz Hastanesi çizdirdim.
Ben takayım.
Ha bak sana yakışıyor.
Evet.
Bana hiç... Şuram çok ağrıyor.
Göremiyorum. Göremiyorum da yazıyı görürüm.
Şurası zaten şuraya gözlük vura vura biraz eğdiydi bile burama.
Yazıyı görürüm. He.
Gözlükle çok düştüm ben çocukken.
Çok teşekkür ediyorum ona.
Evet, Allah razı olsun.
Allah razı olsun gerçekten.
Evet, Fatma teyzemize çok teşekkür ediyoruz.
Elinden geleni yapıyor gözlük mözlük.
Evet evet. Senin iyi yayın yapabilsin.
Ben şimdi bu gözlükle bir canlı yapacağım.
İzliyor, Allah razı olsun. İzliyor çünkü.
He, Allah razı olsun. Sağ olsun.
İzlediği için de böyle sürekli bu kaçıncı gözlük, bayağı bir gözlük verdi bize.
Gözünü yapacak.
Evet, iki gözlük, bu üçüncü.
Gözünü yapacak.
Aynen aynen aynen. Neyse, Allah'a emanet olun efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyoruz. İnşallah yarın kısmetse görüşmek üzere.
Oraya niye getirdin?
Kendinize çok iyi bakın.
Orada oturuyorlar şöyle kenarda.